Nerede kaldı bu adam?
Heh. Hoş geldiniz Aziz Bey.
Ne yaptınız? Kamera kayıtları ne oldu?
Maalesef kamera görüntüleri silinmiş Kahraman Bey.
Al işte. Tesadüf mü şimdi bu?
Bence de bir terslik var. Görüntüleri kaydediyoruz. Gel al dediler. Bir de gittim. Kaydedecek görüntü yok dediler.
Biri engel oldu. Silinmiş. Bu da demektir ki doğru yoldayız.
Olabilir de olmayabilir de. Bazen böyle aksilikler oluyor. Ama emin olun bu işin peşini bırakmayacağım.
Dede, Allah büyük. Her şey çözülecek, merak etme.
Bir iş var dedi. Bunda bir iş var.
Birader. Birader.
Ben kimseye bir şey yapmadım vallahi bile. Aha da burada uyuyordum böyle.
Tamam tamam, sakin ol.
Koyunları sat dediler bana. Ben de satmam dedim. İkisi de vurdu bana. Ama ben kimseye bir şey yapmadım. Burada böyle uyudum.
Ben de muhabbet edecek birini arıyordum. Sabahtan beri yukarıda çalışıyorum. Biraz canım sıkıldı.
İş mi dedin? Senin de mi koyunların var yoksa abi?
Yo yo yo. Geçen burada bir araba denize uçmuş, onu araştırıyorum. Sen bir şey duydun mu?
Duymak ne kelime abi. Ben hepsini gördüm. Yukarıda büyük bir çınar ağacı vardı. Onun dibinde demleniyordum ben. Kafam da güzelleşmeye başlamıştı. Oradan geçen kırmızı kamyonları saymaya başladım. Hep sayarım ben. Derken içim geçmiş. Bir gürültüyle uyandım. Bir baktım denize bir araba gübürlüyor. Şuradan da bir adam bağırıyor çağırıyor falan. İndi aşağı. Sonra denize girdi. Kızı çıkardı. Aldı. Bindiler gittiler. Ben de oh iyi bari bir şey olmamış dedim. İçmeye devam ettim. Ondan sonra tam 10 tane kırmızı kamyon geçti abi. Polisler gelince de topukladım tabii.
Peki bu adamın tipi nasıldı?
Pek seçemedim ama şöyle hafif kalıplı, çok güzel bir arabası vardı. Böyle jantları pırıl pırıl parlıyordu abi.
Efendim Canan.
Amca bugün toplantıya geleceksin değil mi?
Maalesef gelemeyeceğim Canan. Sen benim yerimi idare eder misin?
Peki amca.
Kardeşim, ben yapılması gereken ne varsa sen varmış gibi devam ederim. Bir işin falan varsa git gel.
Olmaz dede. Şu an bundan daha önemli bir işim yok.
Galiba bir şahit buldum Kahraman Bey.
Ne demek galiba?
Adam öyle güvenilir, sağlıklı bir tip değil. Anlattıkları doğru mu değil mi anlamadan sizinle paylaşamam. Sadece neyin peşinde olduğumu bilin diye söyledim.
Aziz Bey, benim her şeyi bilmeye hakkım var. Varsa bildiğiniz bir şey söyleyin bana.
Önce bir emin olayım. Boşuna umutlandırmak istemem sizi. Kazanın olduğu yere yakın yerdeki kamera kayıtlarına ulaştık derken görüntüler silinmiş. Birileri bilgilere ulaşmama mani olmaya çalışıyor. Senden bir şey isteyeceğim ama elinden geldiğince dikkatli hareket etmek zorundasın.
Ne isterseniz amirim. Üzerimde emeğiniz büyük. Biliyorum ki yine doğrunun yanındasınız.
Sağ ol. Bir araba arıyorum. Rengini, modelini, detayını vereceğim. Olay günü oradaymış. Doğru mu değil mi, kime ait el altından öğrenmen gerekiyor. Yalnız emniyetten kimsenin haberi olmayacak.
Tamam amirim.
Güzergah boyunca başka kameralar da var. Mutlaka birinin önünden geçmiş olmalı.
Tamam. Elimden geleni yapacağım.